Bakalım kimden korkmalısın? Hadi bakalım, niyet edin kendinize, bakalım sen kimden korkmalısın? yetmiş sekiz kart uyanın. Büyülü güçlerim, yardımınıza ihtiyacım var. Hadi bakalım. Bakalım. Kimsin? Güçlü bir kadın. Aslan gibi. Niye gelmişsin? Aşk için gelmişim diyor. Aşka mı baktırıyorsun? Bakalım aşkına. Bakalım. Niye korkuyorsun ki bu adamdan? Sana bir şey diyeyim mi? Elə doğru korkuyorsun. Sevdiğinden korkmalısın. Ciddi diyorum. Evet. Evet. Bu erkek birincisi hep böyledir bak. İkincisi bunun boyu bir altmış bir, altmış yedi, altmış sekiz. Üçüncüsü böyle sanki biraz da olsa bıyıkları var. Çok yok. Kahve saçları var. Çalışıyor. Para kazanmasını çok iyi biliyor ama kadınlarla şeyini bilmiyor. Oy, çok cimri. Bildiğin gibi değil. Çok cimri. Niye bundan korkmalısın bakalım? Çünkü sinsidir. Gördün mü? Evet. Çünkü asabidir. Sinirli biridir. Bu adam seni seviyor mu? Bir tanem. Bu adam kendisini seviyor. Egoisttir. Evlidir. Ondan kork. Çünkü cinselliğine düşkündür. Kork ondan. Sana bir şey diyeyim mi? Senden, eşinden ve başka bir kadın var. Yani bu adam o kadar kadın var ki. Yani demek istediğim herkesi kukla gibi oynatıyor parmağında. Bu seni sinir ediyor. Sen zaten bunları biliyorsun, biliyor musun? Sen biliyorsun bunları. Yani bunun sakalına tüküreyim. Öyle diyeyim. Pantolon giyinmekle değil. Pantolon giyinmekle erkek olunmuyor arkadaşlar. Bu adamdan sevgi bekliyorsun. Bu adam senin hayatının içine edip gider. Ve sen hep bak böylesin bak. Hep bilmiyorsun ona taraf gidesin mi gitmeyesin mi yoksa başka tarafa gidesin. Onu yaralısın. Görüyor musun? Bu adamdan senin geleceğin var mı? Bir ona bakmak istiyorum. İhtimal olabilir ama ben sana bir şey diyeyim mi? Tamam, e, mutlu olabilirsin ama istediğin bir erkek değil.
Evet. Hep sinir toplusu, hep böyle kavga, gürültü, sonunda da bitiş. Anladın? Yani geleceğin var ama istersinse sonunda zaten bitiş var. Üzülürsün. Ona göre şimdiden bitir. Ya da ki dediğim gibi buna büyü yapmak lazım biliyorsunuz. Ben uçan, gezen herkese gerek büyü yapayım. Ciddi diyorum ha. Büyü yaptığında biliyorsun ki bu adam senin sözünle oturup kalkıyor. Başka yolu yok bir tanem. İsmindeki harf K. Evet, K, I, I. K, I. Çünkü iki defa K, iki defa I çıktı. K, I. Bu adamla e, bir küsürlük görüyorum. Çünkü kavga etmişsiniz sonuncu defa. Ve ne zaman barışacaksınız? Bu yakınlarda barış var mı? Var, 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 var. Dört gün. Dört gün ondan bir haber bekle. Hadi alın kabul edin.